Herkese yeni vlogdan S ve de A diyorum ya. Şu karıyı sustur Allah aşkına ya. Şu navigasyon kadın bıdı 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 konuşuyor oradan ya. Hepinize yeni bir vlogdan S ve de A diyorum. Yanımda her zamanki gibi Oğuz. Her zamanki gibi. Ve ben. Bugün ne çekiyoruz da giriyorum hemen hızlıca. Bugün normalde bir günümü yönettiniz videosu çekecektim ama inanılmaz kalabalık dışarısı çünkü yarın yasak başlıyor. Ve her yer bu kadar kalabalık olduğu için açıkçası çok fazla insan içine girişmek istemedim. Ve böyle tamamını evde de geçirmek istemedim açıkçası yani. O yüzden yüksek ihtimalle bu karantinadan sonra bir günümü yönettinizi çekmeyi düşünüyorum. Ama bugüne de dövme randevusu almış olduğum için daha öncesinden şimdi dövme yaptırmaya gidiyorum ve bunu bir dövme vloguna çeviriyorum diyelim. Vallahi bir tık heyecanlıyım bu arada. En son dövmemi herhalde 3 yıl önce falan yaptırdım ve benim öyle çok büyük dövmelerim yok. Veya işte böyle çok işlem görmüş, işte çok boyanmış vesaire dövmelerim yok. Bu benim ilk böyle ciddili üstüne düşündüğüm ve net karar verdiğim dövme olacak. O yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Neyse, bugün bir şey söyleyeceğim. Tasarımı ben daha görmedim.
Sürpriz diyorsun.
Sürpriz. Ahmet dedi ki sürpriz. Ben de dedim ki ok o zaman, yani yapacak hiçbir şey yok. Sürpriz, ben de bilmiyorum ne çıkacak ama Naruto dövmesi yaptırmak istiyordum. Naruto beni en en çok etkilemiş animelerden bir tanesi oldu bu arada. Hiç bu kadar etkileneceğimi düşünmüyordum. Burak bana sürekli şey diyordu, kesin izlemen lazım, izle, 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 izle. Ve ben böyle senelerce şey yaptım. Yok ya izlemeyeceğim. Ya çok uzun ya falan. Ondan sonra işte ne zaman? 5 ay önce falan başladım herhalde. 4-5 ay, 4 ay önce falan başladım herhalde. Bitti. Direkt bitti bu arada. Hiç böyle çok vaktim falan da almadı. Direkt bitirdim. Nasıl bir tasarım olacak bilmiyorum. Benim aklımda hep şey vardı. Bir tane kunai istiyordum ve kunai'nin içine çizim istiyordum. Ama Kurama'nın da olmasını istiyordum. Ama Hokage şapkasının da olmasını istiyordum. Ama headband'in de olmasını istiyordum falan böyle. O yüzden bir tık karmaşık bir tasarım çıkmış olabilir ama ona göre tekrar düzenlemeler yapacağız zaten. Eğer gözüme çok karmaşık gelirse ya şunu yapmasak falan olacak. Heyecanlıyım. Çünkü ilk dövmemi anlatmak istiyorum birazcık size. İlk dövmemi çok çok ani yaptırdım. Böyle şey oldu hatta yani. Abi moralim çok bozuk, bir değişikliğe ihtiyacım var, ne yapsam falan dedim ve dövme yaptırmaya karar verdim. Bir insan ilk dövmesini böyle karar vermemeli bence. Onun dışında ikinci dövmem zaten şurada, şu kolumdaki Japonca yazı yazan dövme. Bunu tam net gösteremiyorum ama şu şekilde. Burada da Koi no Yokan yazıyor ve bu bir Japon inanışı diyelim. Böyle bir kalıp bulmuş adamlar yani. Şu anlama geliyor Koi no Yokan. Bence çok anlamlı ve ben de hissettiğimi düşündüğüm için genel olarak bu tarz şeylere bunu yaptırmaya karar vermiştim. Koi no Yokan şu anlama geliyor. Birini ilk gördüğünüzde, ilk tanıştığınızda O insanın gelecekte duygusal olarak hayatınızda olacağını anlama hissiyatı. Hani siz onu yaşıyor musunuz bilmiyorum ama ben çok yaşıyorum. Mesela biriyle tanışıyorum ediyorum falan. Hani daha sonrasında bu insanda bir şey olur olmazını net bir şekilde hissedebiliyorum. Öyle bir şey. O yüzden yaptırmak istedim ama bu şey değil yani, mesela ilk görüşte aşk gibi bir şey değil. İlk görüşte aşkla hatta asla alakası yok. Ondan çok farklı bir şey. Daha böyle şey, daha hissiyat ve zaman odaklı bir şey. Yani mesela şey gibi düşün, hani işte gelecekte bir noktada bu insan benim bir şekilde duygusal olarak hayatımda olacak. Ben bunu biliyorum falan gibi bir hissiyat. Neyse, az kaldı diyorum. Bak, kolumu böyle koyduğum zaman tamam gözükecek mi?
Öyle koyduğun zaman dediğin nasıl koyduğun? Böyle.
Mesela kolum böyle duruyor.
Evet.
<laughs> Burada hani bu tarafta mı kalacak yoksa burada gözükecek mi?
Ya dışarıdan yani böyle normal kolunu şöyle tutarken çok fazla gözükmez. Biraz gözükür. Ama normal arkadayken yani arkan yani bunun gibi düşün. Diğer taraftaki gibi olur yani.
Ama bunu da böyle koyduğumda gözüküyor sonuçta.
E tamam, o da öyle birazcık gözükür. Hepsi gözükmüyor.
Öyle mi?
E tabii.
Gerçekten.
Gerçekten tabii ki. İstiyorsan sushi falan böyle set falan da olsun önlerinde falan yani.
<laughs> Yani.
Onun gibi yani olur yani. Çok fazla yüklemiş oluruz.
Tamam. Peki mesela kaç saat sürer şimdi?
3 saat gibi sürer.
Çok heyecanlandım.
Bir baksana aynada. Şöyle olacak.
Şu şekilde mi?
Aha, biraz yan durur.
Aa, biraz daha yukarıda mı olsa, şurada mı olsa acaba?
Şöyle iyi, bana bırak.
Aynen. Tamam.
Şu iyi.
Tamam.
Güzel değil mi?
<laughs> Çok heyecanlı, evet.
Bence çok iyi oldu. Vallahi çok güzel.
Heyecanlandım. Ben de öyle düşünüyorum bu arada. <laughs> Çok iş var, çok. Daha buradaki <laughs> dövmeyi kapatacağım. Of ya.
Hangi dövmeyi?
Şu şeydeki ya.
Şey belindeki mi?
Gördükçe gülesim geliyor onu artık iyice.
Kaburgandaki.
Evet. Şimdi bunda beyaz yok değil mi hiç?
Bunda mı?
<laughs> Tamam.
Var ama çok az. Beyaz çok önemli bir şey değil ya.
Gidiyor ya.
Yani benim yaptığım beyazlar gitmez ya.
Ya. <laughs> İlk defa dövme yapılıyormuş heyecanı.
Sende mi?
Evet.
E yani normal. En son ne zaman yaptırdın?
3 sene falan oldu işte.
E yani unutmuşsundur bayağı.
Evet. Ya bir şeyi hatırlıyorum sadece. Hiç canımın yanmadığını hatırlıyorum.
O zaman çok iyi.
Yani bildiğin mesela şu kaburgaya yapılırken ben dümdüz yattım. Sıfır tepki.
Düzgüne karşıya bak, kolunu da sal böyle aşağı. Aynen.
Nasıl gözüküyor, nasıl gözüküyor, nasıl gözüküyor? Ben de görmek istiyorum. Ben de görmek istiyorum. Hatta şey bile düşündüm, acaba biraz daha mı büyük olsa falan diye düşündüm.
Yok, bence iyi büyüklüğü.
Bu iyi mi?
Bence büyüklüğü iyi. O zaman daha büyütürüm ama bana kalırsa yeterli.
Tamam. Kalsın o zaman böyle. Şunun güzelliğine bak.
Bazı DM'ler almışım. Çok kötü ya, bu ne ya falan diye. Bana bakın, Naruto düşmanlığınızı <laughs> sona erdireceksiniz. Ama daha çok %90 güzel tepki vermiş. Bu beni mutlu eder. Ben çok beğendim çünkü. Çok hoşuma gitti benim.
Bence de güzel oldu.
Evet. Baby Kurama mı olacak? Baby Kurama. Minnak Kurama.
Hadi yapıyorum.
Başlıyoruz.
Hadi yapıyorum.
Başlıyoruz.
Klorakla sildim her yeri.
Evet, Kurama. <laughs> Her yerim rahat. Ama sanki böyle elim uyuşacakmış gibi hissediyor aşağısı.
Uyuşunca değiştiririz biraz. Şeyi dinlendiririz. Daha ince. Çok büyük bir fark yok.
Abla pişman olacaksın. Şey diyormuşum, ben pişman oldum, yapmayalım. Böyle kalıyormuş. <laughs> Böyle bırakıyormuşum.
Bedel yazdırırsın.
<laughs> Bedel.
Kapatmak için.
Ama gerçekten çok doğru bir yere geldiğime eminim çünkü çizgilerin çok güzel.
Teşekkür ederim. Tamam.
Gerçekten o kadar benim sevdiğim gibi ki. O kadar benim <laughs> sevdiğim gibi ki. Suratı ne kadar güzel olmuş ya.
Evet.
Ben mesela şey dövmeleri hiç sevmiyorum. Böyle mesela gölgelendirmeler nokta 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 falan gibi oluyor. Onlar hiç hoşuma gitmiyor. Ben böyle şey istiyorum. Dümdüz, çok keskin.
Keskin hatları.
Ben keskin seviyorum.
Evet.
Mesela.
Ne oldu be?
<laughs> Gıdıklıyor.
Allah Allah. Gerçekten mi?
Soğuk ya, böyle bir şey oldu. Garip garip oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendim.
Yakınma şeyi.
Şimdi bu çizme aşamasını bitirdik. Artık boyama kısmına geçeceğiz. Bilmiyorum. Evet.
Motor.
Evet, motor. Çizim aşaması bitti.
Bir daha motor.
Bir daha motor. Var mı başka geçen? Çizim aşaması <laughs> bitti. Şimdi boyama kısmına geçeceğiz artık. Bakalım nasıl olacak. Bence şu an çok güzel gidiyor. Kurama'nın da küçüklük, bebeklik halini yapalım dedik. Çünkü ben böyle şey istedim dövmeyi. Aşırı hype ve böyle negatif duygu veren veya işte böyle savaşa gidiyoruz vibe'ı veren bir şeyden ziyade hani daha tatlı bir şey istedim açıkçası. Veya işte böyle Naruto'nun üzgün olduğu bir anı falan istemedim mesela. Kurama'nın da böyle çok gülümsediği fazla an yok zaten. Hep dişlerini çıkartıyor falan <laughs> saçma sapan. O yüzden bebekliği de çok tatlı. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim dövme olarak.
Başlıyorum.
Ay.
Sen konuşabilirsin bu arada.
Şimdi boyama kısmına geldik.
Şu an boyama kısmındayız artık. Gerçi yoruldum. Bir tık yoruldum. Böyle şey, kemiğe yakın olan yerler bir tık acıyor. Şu ortalar acımıyor. Ama dirseğime doğru yakın olan yerler bir tık böyle minik sızlanmalar hafif başladı. Ama bitiyor zaten. Çok az kaldı artık. Yani çok çok az kaldı. Nasıl gözüküyor bu arada?
Renkleri çok canlı. Ben de ona kilitlendim bu arada. Çok hoşuma gitti benim tonları.
Peki mesela şimdi şeyden sonra ne yapmam lazım? Bu bittikten sonra streçleyeceğiz.
Streçleyeceğiz.
Sonra?
3 gün boyunca streci gün içerisinde 4, 5, 6 kere değiştirerek
Hı hı.
Protex'le yıkıyorsun. Streci değiştiriyorsun.
Ay, yıkacağım kolumu.
Evet.
Bana hep şey dendi mesela, yıkamayacaksın.
Ha yok, yıkayacaksın.
Asla su değmeyecek.
Ha, her gün yıkamak zorundasın.
Sadece krem sür falan.
Hayır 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 hayır. Kesinlikle evet.
Gerçekten mi? Çok şaşırdım şu an. Bugüne kadar hep şey diyorlardı işte. 3 gün streç, 3 su değmeyecek, streçli kalacak. Streçten sonra çıkarıp sadece krem falan.
Yani streç değiştirmiyor muydu streci?
Kimse değiştir demedi. Bir şey yapıştırıyorlardı böyle.
Ha benimki öyle değil. Yapışkan yok bende. Ben direkt streç'i bildiğin streçle kapatıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra sen 3 gün boyunca o streci gün içerisinde yıkıyorsun. Kuruluyorsun. Sonra yeniden kapatıyorsun.
Aynı streçle mi?
Hayır tabii ki de. Başka
<laughs> Hayır, onu yıkıyorsun hiç. Ben kafa kalmadı artık bende.
kolunu aynen kolunu yıkıyorsun yani dövmeni yıkıyorsun.
Kolumu yıkıyorum tamam. <laughs> Salak mıyım ben? <laughs> Kurama. Kurama da bitti. Ay, beklediğimin böyle 100 kat iyisi falan oluyor şu an. Ay şimdi ferahlayacağım. Çok merak ediyorum.
Tamam.
Tamam. Bekliyorum.
Aynen bekle.
Bekleyeceğim.
Ay.
Sabırsız biriyim. Oğuz nasıl olmuş?
Bayağı güzel. Şöyle bir zoom girdim.
Sabırlı olacağım dedikten sonra ben.
Herkes görsün.
İnanılmaz güzel olmuş. Allah'ım. Çok güzel gözüküyor. %100 renkli dövme tavsiyem bu arada ya sanırım. Yani gerçekten bak, bugüne kadar renkli dövme yaptırmayan kafamı yani.
Var mı şuradakiler renkli?
De o yani onun rengini onu boş ver, o yok benim için.
Onları saymıyoruz ama.
Öyle bir dövme yok.
<laughs> Öyle bir dövme mi vardı?
Hayır yok. Sonraki dövmemi ne zaman <laughs> yapıyoruz? Hemen böyle şey, her gün buraya geliyormuş dövme yaptırmaya. Çok beğendim. Mavinin rengi bu arada mükemmel.
Evet.
Şakasız.
Çok güzel oldu.
Mavinin rengi mükemmel. Çıktık şimdi Ahmet'in yanından. Eve doğru gidiyorum artık. Bayılacağım. Dövme mükemmel oldu. Gel bak, mükemmel oldu. Ya o kadar her şey istediğim gibi oldu ki.
İnanılmaz mutluyum şu anda. Yani böyle şey mesela, hani tabii ki kemiğime geldikçe mesela hafif hafif canımın yandığı yerler oldu. Ama genel olarak canım acımadı. Çok fazla öyle ağım şağım bir acı içine kıvranma vesaire hiç öyle şey olmadı. Sızlama tabii ki de normal yani. Sonuçta derine bir şey iğne batırılıyor yani. Ama onun dışında hiçbir acı sızı, hiçbir şey olmadı. İnanılmaz memnun kaldım. Bu videoyu burada bitirmeyeceğim çünkü 1-2 günlük süreci görmenizi istiyorum açıkçası. Hani nasıl oldu, bakımını nasıl yapıyorum onları da göstermek istiyorum. 1-2 gün bunları da çekip daha sonra videoyu kapatırım diyorum. Bugünlük bu kadar. Artık let the yasaklar begin diyoruz arkadaşlar. 17 gün evdeyiz. Evet. Hepinizi öpüyorum bugünlük. <laughs> Hello tekrardan herkese. Dövmenin bakımını daha sonra anlatacağımı söylemiştim ve biraz zaman geçmesini bekleyeceğimi söylemiştim. Dövmeyi yaptıralı tam bir hafta oldu. Bu bir haftada şu anki hali şöyle şu anda. Birazcık aslında kabuk oldu, yara oldu ama onlar geçiyor zaten. Normal bunun olması. İlk 3 gün boyunca kolumdaki dövmeyi Protex'le yıkadım. Artı Activex, yani ya Protex'le ya Activex'le yıkamanız gerekiyor. Ve streci günde birkaç kere değiştirmeniz gerekiyor. Yani streci çıkardınız, dövmeyi yıkadınız iyice suyla falan kuruladınız. Protex veya Activex'le yıkıyorsunuz kesinlikle. En azından benim dövmecimin söylediği şey buydu. Bu iki sabundan biriyle yıkıyorsunuz. Daha sonrasında tekrardan streçliyorsunuz. Üçüncü günün sonunda streci çıkartabilirsiniz. Streci çıkardıktan sonra da Bepanthen Plus kullanmaya başladım. Bir hafta oldu, dediğim gibi biraz soyuldu, kabuklandı vesaire ama geçti büyük bir kısmı. Şu an çok az kaldı o soyulma şeylerinden. Onun dışında herhangi bir problemim zaten olmadı. Yani ne bir alerjik reaksiyon ne bir şey, hiçbir şey yaşamadım. Hala düzenli olarak Bepanthen'imi sürüyorum. Günde bunda 3-4 kere falan sürüyorum sanırım. Böyle hani kuruduğunu hissettikçe vesaire sürekli sürdüm. İyi geldi. Şu an birinci haftanın sonundayım ve gayet iyi durumdayım. Dövmenin son hali şu şekilde. Dövmenin son hali böyle şu anda ve gayet düzgün, güzel gözüküyor. Mutluyum halimden. <laughs> Böyle bu heyecanı benimle paylaştığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Naruto izlememiş olanlara da Naruto'yu şiddetle tavsiye ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Sonraki vlogda görüşürüz diyorum. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa lütfen yoruma yazın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.